Merhaba arkadaşlar, ben Esma. Dini terimlerle videoları devam ediyoruz. İlk kelimemiz radıyallahu anh. Daha çok ashab-ı kiramdan birinin ismi anıldığında veya yazıldığında Allah ondan razı olsun denilen dua ifadesidir. Genelde biz bunu RA şeklinde kısaltılmış haliyle görürüz. Rahip, Hristiyanların din adamlarına verilen isimdir. Rahle, Kur'an-ı Kerim okumak için açılan küçük masadır. Şu şekildedir. Buraya Kur'an'ımızı koyup okuruz. Ramazan 11 ayın sultanıdır ve Kadir gecesinde içinde barındırır. Farz oruç tutulur, teravih namazları kılınır. Bayramdan önce de fitre verilmesi gereklidir. Ranuna bir vadinin adı. Peygamber Efendimiz ilk cuma namazını kılmıştır orada. Resul kendisine kutsal kitap verilendir. Mesela Hazreti Davud, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed. Kitap verilmeyenlere ise Nebi denir. Sınavda bu iki ayrım karşınıza çıkabilir. Ravza, diğer ismiyle Ravza-i Mutahhara, Hazreti Peygamber'in kabrinin bulunduğu yerdir, Medine'dedir. Mescid-i Nebevi'deki yeşil kubbenin altıdır. Rebiülevvel, Peygamber Efendimizin doğduğu kameri aydır. Regaib gecesi, Recep ayının ilk perşembesini Cuma'ya bağlayan gecesi Regaib gecesidir. Reenkarnasyon, tenasüh inancı, ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesidir. Dinimize göre ahireti inkar anlamına gelir. Çünkü kişi öldükten sonra bu dünya tekrar gelme durumu yoktur. Rekat, namazın bölümlerinden her birine rekat denir. Örneğin sabah namazı 4 rekattır. 2 farz, 2 sünnet şeklinde. Rıdvan, cennette görevli meleklerin başıdır. Riya, gösteriş yapmaktır. İkiyüzlülük, samimiyetsizliktir. Kur'an-ı Kerim bunu kötü bir davranış olarak görür. Rızık, Allah'ın canlılara verdiği her türlü nimettir. Rızık deyince yanında ekmek emojisi var ama rızık dediğimiz şey Allah tarafından bize verilen her türlü şey sayılabilir. Nefes almak, yaşamak, evimiz, arabamız, her türlü her şey rızık olarak sayılabilir. Ruh, can, nefes, canlılıktır. Mahiyetini yalnızca Allah bilir. Yani içeriğinde ruh nasıl bir şeydir? Biz bu ruhumuzu teslim edeceğiz falan diyoruz ama bu ruh nasıl bir şeydir? Sadece mahiyetini, içeriğini Allah biliyor. Rüşvet, bir iş yaptırmak için haksız yere verilen haram paradır. Yasaklanmıştır Kur'an-ı Kerim tarafından. Çünkü haksız yere veriliyor. Sabır, zorluklar karşısında sakin olmak, dayanmaktır. Sadaka, sevap kazanmak için yapılan her türlü maddi ve bedeni yardımdır. Eğer elinizde maddi bir güç yoksa bedenen bir şey yardım etmek de sadaka yerine geçebilir. Sadaka-i cariye sürekli sevap kazandıran hayırlardır. Mesela bir kişinin okul, hastane, köprü, çeşme yaptırması sadaka-i cariyedir. Kişi öldüğünde bile oradan işte su içen ya da o hastaneye gidip tedavi olan kişiler tarafından ölen kişiye sevap yazılır.
Safa Merve tepeleri, Hazreti Hacer'in su aradığı tepelerdir. Hac ve umrede 7 kez gidip gelinir. Buna da say denir. Safa, Peygamberimizin insanları açıktan davet ettiği tepedir. Safa ve Merve tepeleri. Sahabe, Peygamberimizi gören, iman eden ve Müslüman ölen kişidir. Yani sadece Peygamberimizi görmesi yetmiyor. Birincisi görecek, ikincisi iman edecek, üçüncüsü de Müslüman olarak ölecek. Sahur, Ramazan'da imsak öncesi yenen yemektir. Sala, cuma, bayram, cenaze gibi namazları duyurmak için minareden okunan çağrıdır. Salah, düzelme, iyileşme anlamına gelir. Yani iyileştirme, yanında zaten emojiden anlaşılıyor. Bir kötü davranışını düzeltirsen bu salah yerine geçer. Yani iyileştirirsin o davranışı. Salat, Kur'an'da namaz anlamına gelir. Hayya ales salah, haydi namaza diye ezanda da çağrılır. Salatü selam, diğer anlamıyla salavat, Peygamberimizin adı anılınca söylenen duadır. Genelde sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Salih amel, Allah'ın rızasını kazandıran samimi ve faydalı işlerdir. Her türlü şey olabilir. Yaptığımız iyilikler, eğer maddi gücümüz yoksa yaptığımız bedenen işler salih amel yerine geçebilir. Say, biraz önce açıkladık, yine tekrar edelim. Safa ile Merve arasında 7 kez gidip gelmektir. Haccın vaciplerindendir. Sebat, kararlılık, verdiği karardan dönmemek. Kararlılık anlamına gelir genelde. Sebebi nüzul, ayet ve surelerin inmesine sebep olan olay. Mesela Fatiha suresi neden indi? İçeriğinden anlayabiliyoruz. Ya da Bakara suresi ne şekilde, hangi olay sonrasında indirildi? Sebebi nüzul, iniş sebebi anlamına gelir. Seccade, namaz kılmak için serilen örtüdür. Seferi, yolcu, 90 kilometre ve üzeri yolculuk yapan kişi seferi sayılır. 4 rekatlı farzlar 2 rekat olarak kılınır. Sehiv secdesi, namazda yapılan hatayı telafi için yapılan secdedir. Selamünaleyküm, sana benden zarar gelmez, selamettesin anlamına gelen İslami selamdır. Günlük hayatımızda kullanıyoruz. Sevap, iyilik ve ibadet karşılığı Allah'ın verdiği mükafattır. Yani bir karşılıktır. Sevr mağarası, hicret sırasında Hazreti Peygamber'in ve Hazreti Ebubekir'in saklandığı mağaradır. Örümcek ağı olayı burada gerçekleşiyor. Seyyid, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlerdir. Sihir, insanları şaşırtan, aldatan gizemli olaylardır. Sihir ve büyü Kur'an-ı Kerim tarafından söyleniyor. Var böyle bir şey ama sihir ve büyü yapanlar Allah tarafından lanetlenmiş kişilerdir. Sıla-i Rahim, akraba ziyareti, bağları sürdürmektir. Akrabanla bağını kopartmayacaksın. Çok kötülük yapmadığı sürece gidip gelmek Kur'an-ı Kerim tarafından iyi bir davranış olarak ön plandadır. Sinagog, havra, Yahudilerin ibadet yeridir. Sır, gizli tutulması gereken şeydir. Sırat, cehennem üzerinde kurulu köprüdür. Eğer iyilik yaptıysan, iyi davranışların varsa o sırat köprüsünün üzerinde ev yapabilecek kadar genişlikte olur. Ama kötüysen de kıldan ince, kılıçtan keskin olduğu söyleniyor. Siyer, Hazreti Peygamber'in hayatını anlatan eserlerdir. Suhuf, sahifeler küçük ilahi kitapçıklardır. Yani bazı peygamberlere nasıl kitap verildiyse bazılarına da küçük sayfalar verilmiştir. Bunlara suhuf denir. Hazreti Adem, Şit, İbrahim, İdris'e suhuflar verilmiştir. Sur, İsrafil tarafından üflenecek olan ilahi borudur. Birincisinde kıyamet kopuyor, ikincisinde de insanlar haşroluyor. Yani dirilip mahşere koşacak. Sure, Kur'an'dan bağımsız bölümlerdir. 114 suremiz bulunur. Süleyman Çelebi, Vesiletün Necat isimli eserin yazarıdır. Bu da Peygamber Efendimizin doğumuyla ilgili bir eserdir. Sünnet, Peygamberimizin farz dışındaki ibadetlerdir. Yani bize yapılması kesin olarak emredilmiyor ama yapılınca da sevap kazanıyoruz. Sünnetullah, Allah'ın evrene koyduğu değişmez yasalardır. Yani Allah'ın sünnetleri gibi de çevrilebilir. Yani ama değiştirilemez. Subhanallah, Allah her türlü eksiklikten uzaktır anlamına gelir. Genelde namazdan sonra tesbihlerde ilki Subhanallah'tır. Şefaat, ahirette günahkar müminler için yapılan duadır. Sadece Allah'ın izniyle olur. Yani şefaat Allah'a mahsustur. Şehit, din ve vatan uğruna ölen kişidir. Peygamberlerden sonra en yüksek mertebe. Mesela bizim polislerimiz, askerlerimiz savaş esnasında ya da bir çatışma esnasında vefat ettiklerinde biz onlara şehit diyoruz. Ve peygamberlerden sonra en yüksek kısımda da şehitler yer alacak cennette. Şemail, dış görünüş, ahlak özellikleri Peygamber Efendimiz'e anlatan eserlerdir. Uzun boylu mu, saçları ne renk, uzun mu, gözleri ne şekilde, hangi renk, bunları anlatan eserlerdir. Şer, din ve akla göre kötü olan şeylerdir. Şerefe, minarede ezan okunan çıkıntılı bölümdür. Şeriat ise ilahi emir ve yasakların bütünüdür. Şerif, Hazreti Hasan'ın soyundan gelenler. Şeytan, diğer bir ismiyle iblis, insanları doğru yoldan saptırmaya çalışan varlıktır. Ateşten yaratılmıştır ama Allah'ın izni olmadan bizi yoldan saptırmıyor. Allah'tan bir müddet izin alıyor. Bizim de aklımız, irademiz olduğu için ona uymazsak cennete, uyarsak cehenneme gidiyoruz. Şeytan taşlama, haccın vaciplerindendir, semboliktir. Yani orada bir şeytan yoktur. Temsili olarak minik, büyük, orta derecede taşlar atılır.
Şirk, Allah'a ortak koşmaktır. En büyük günahtır. Affı yok. Şükür, Allah'ın nimetlerine teşekkür etmek. Zaten şükür, teşekkür, şükürden gelir. Şükür secdesi, sevindirici bir olaydan sonra yapılan secdedir. İlla secde yapılmasına gerek yok. Şükrediyorum demek de şükür yerine geçiyor zaten. Dini terimlerde R ve Ş harflerini de bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.